Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft video hilesini göstereceğim. Minecraft'a giriyorum. Arkadaşlar, nedense bir videoma baktım. 60 görüntülenme var. Nedense hiç beğeni atmıyorsunuz. Bu videoya en az 50 beğeni atarsanız ikisi gelecek. Hadi açıl. Hadi. Arkadaşlar, ben buna para vermedim. Beta'dan yükledim. Beta APK. İsterseniz Google'dan yükleyebilirsiniz. Play'e girdim. Nerede? Mesela bu arkadaşlar, stadyum. Ben villa yapmıştım. Aqua Park. Sonra çarım gitti. Bu çar geldi. Ama arkadaşlar, Play Store'dan yükleyeceğinizi göstereceğim. Hadi. Arkadaşlar, biraz kasıyor, kusura bakmayın. Hadi açıl artık ya. Tamam. Arkadaşlar, şu an yağmur yağıyor. Arkadaşlar, bu stadyum hileli stadyum. Yani ben yapmadım. Arkadaşlar bakın. Stadyum ta öbür tarafa kadar devam ediyor. Kocaman stadyum. İnek bile girmiş. Arkadaşlar, şu kuş bakışı ile bakalım. Arkadaşlar bakın, burada ışıklandırmalar bile var. Arkadaşlar, bunun dışı gerçek böyle şey. Yol. Yanlarda aşağı var. Arkadaşlar, bunlar olabilir. Şöyle arkadaşlar. Öbür şeyler gözükmüyor. Bunun etrafı bir yol. Tamam. Arkadaşlar, böyle gördüğünüz kocaman stadyum. Arkadaşlar, gerçek stadyum gibi şu aşağılardan girilebiliyor. Şöyle. Hani arkadaşınıza bunu ben yaptım deyin ki vallahi anlar. Arkadaşlar, gerçek stadyum gibi buradan giriyoruz. Burada dışarı çıkıyor galiba. Aynen. Arkadaşlar, dışarısı böyle. Etrafı arkadaşlar böyle. Gerçek stadyum gibi. Buradan giriyorsunuz. Şöyle arkadaş, inekler falan var. Bunu nasıl yapacağını göstereceğim şimdi. Biraz daha tanıtayım. Mesela arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, buralar kapalı hep. Şöyle bakın, farkındaysanız burada full yol falan var, bitkiler. Arkadaşlar, bu böyle dönüyor. Şimdi bunun hilesini göstereceğim nasıl olacağını. Ama bazı arkadaşlarımız biliyor olabilir. Arkadaşlar, Play Store'a giriyorsunuz. Yani ne istiyorsanız, stadyum ve benzeri. Play Store'a girin arkadaşlar.
Buraya durun. Minecraft hileli evler ya da Minecraft ne yazacaksınız, Minecraft evleri. Mesela arkadaşlar bu. Bu çok anlatmıyor. Nerede o? Arkadaşlar bu mesela. Bakın arkadaşlar, bunu girince ev çeşitleri çıkacak. Burada da yorumları güzel yazmışlar. Arkadaşlar böyle ev çeşitleri çıkacak. Villa çeşitleri böyle. Sanki siz yaptığınız gibi. Arkadaşlar bunların yani değişiklikleri de var. Mesela ne bileyim böyle büyük evler şöyle. Böyle de güzel. Arkadaşlar işte Minecraft hileli evler ya da Minecraft ev yapımı ev. Mesela modern evler. Arkadaşlar, ne olur beğenin, daha çok gelecek. Tamam arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.